Bugün de neredeyiz? Muğla, Seydikemer, Girmeler Mahallesi'nde. Girmeler Mahallesi'nde sosyal tesisler yapımı var. Bakalım neler var, kimler var bir görelim. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Muhtarım kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Girmeler Muhtarı Mehmet Öksüz.
Evet, ne yapıyoruz bugün burada?
Burada sosyal tesisimizi, düğün salonumuzu başlattık. Evvel Allah'ın izniyle ustalarımız Osman Soku Girmeler Mahallesi'nden Veli Soku ve ekibiyle birlikte tamamen ilk adımımızı attık, çalışmaya başladık. Evvel Allah'ın izniyle en yakında sonuçlandıracağız.
Ustalarım kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ ol Mustafa abi.
Evet, isminizi öğrenebilir miyiz?
Girmeler köyünden Veli Soku.
Veli Soku.
Yayla Dirmil'den Recep.
Yayla Dirmil'den. Evet.
Mehmet Leş Girmeler'den.
Evet. Osman Soku. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Emeğinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.